Çocukların kalacak yerleri yok, yemek yiyecek yerleri yok. Bu altyapıyı yapsınlar, ondan sonra tam gün yapsınlar.
E, Okullar henüz bu eğitime hazır değil gibi düşünüyorum.
Altyapısının tamamlanması lazım. Böyle kısa bir sürede olmaz.
Herkese Kıbrıslı Gazetesi'nden merhabalar. Bugün Şehit Hüseyin Rus Ortaokulu'ndayız. Velilere tam gün eğitime geçilmesi konusundaki düşüncelerini sormaya geldik.
Yani bence e, okullar henüz bu eğitime hazır değil gibi düşünüyorum ben. Çünkü yemek yiyecek yerleri yok çocukların. Mecburen fast food, kantinden fast food almak zorunda kalıyorlar ve bence çok mantıklı değil. Bence önce eğitim sistemini düzenleyip buna hazır hale getirip ona göre geçilmesi daha iyi olacak diye düşünüyorum ben.
Tam gün eğitime geçilmesi konusundaki düşüncelerin nelerdir?
Yanlıştır. Çünkü çocukların kalacak yerleri yok, yemek yiyecek yerleri yok. Bu altyapıyı yapsınlar, ondan sonra tam gün yapsınlar.
Sizin torununuzdur okuyan.
Benim torunumdur okuyan.
Siz olmasanız
Biz olmasak, biz köyden geldik şimdi alalım çocuğu.
tekrardan bırakmaya da geleceksiniz herhalde.
Tabii ayrı derse gider. Onun için yapacak başka bir şey yok.
Tam gün eğitime geçilebilir fakat önce devletin tabii buna el atıp altyapısını tamamlaması lazım. Çocukların çünkü öğlen yemekleri ne yiyeceği, yani her çocuğun maddi gücü el vermeyebilir yani yeme yemeğe öğlen. Bu yüzden önce devlet olarak kafeterya mı yapılır, ne sağlanır çocuklara, yemek sağlanır, ona göre geçilebilir yani tam gün eğitime. Ama önce altyapısının tamamlanması lazım. Böyle kısa bir sürede olmaz.
E vallahi çok zorumuza gelir. Çünkü biz ev hanımıyız. Annesi babası hepsi işlerler. E ben yemek bırakayım ki öğlen yemeğe gelir çocuklar. Yedirmem lazım. Çok zoruma gelir tabii ki. Biz e, emekli şey memuru sigortadan emekli olduk. E ancak da benzin parası git de gel benzin almaya.
Siz olmasanız çocuklar.
E çocukları hiç bırakır mıyım ben? Yani olsa da olmasa da yaratacak. Mecburik yaratalım. Onun için yani çaresine baksınlar.
Tam gün eğitim istemiyoruz çünkü çocuklar bazı velilerin maddi durumu yoktur onlara versin para. Mesela şahsen ben veremem, benim iki üç çocuğum okuyor. Hem ortaokul hem üniversite. Her birine iki yüz T L yetmez bir gün. Yani yoktur, ben istemem bütün gün olsun.
Yani bence çok güzel bir şey ama e, işte böyle bu yoğunluktan dolayı biraz şikayetçiyiz. Görüyorsunuz bakın yol, yani yolun her iki tarafına araçlar, insanlar geçemiyor, araçlar geçemiyor. Yani sıkıntılı bir durum.
Velilerimizin düşüncelerini sizler için derledik. Sizler de düşüncelerinizi videomuzun altındaki yorum kısmına bırakabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilir, web sitemizden de en güncel ve son dakika haberlere ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.